Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin setinde Kerem Bürsin'le tanışıp aşk yaşamaya başlamasıyla magazin gündeminden düşmeyen oyuncu Hande Erçel önceki günü bağlı olduğu menajerlik şirketinden çıkarken görüntülendi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erçel, Bürsin ile olan ilişkisiyle ilgili de konuştu arkadaşlar. Bürsin'in sarhoş olduğumdan sanıyorum sözleri Erçel'e hatırlatılıp size denk geldi mi diye sorulduğunda ise yok hiç gelmedi, ben o konuda konuşmayayım, kendisi konuşsun yanıtını verdi güzel oyuncumuz. Kerem Bürsin verdiği röportajlarında güzel duygularını, enerji ve elektriklerini duyduğumu söylediği hatırlatılan Erçel, her şey çok güzel gidiyor, ekstra söyleyeceğim bir şey yok şeklinde konuştu güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.